Herkese selam gençler, merhaba. Newton hareket yasaları konusuna devam ediyoruz. İkinci videoyla birlikteyiz. Umarım birinci videoyu izlediniz. İzlemediyseniz mutlaka önce biri izleyin. Çünkü oldukça önemli buradaki sıralama. Şimdi ikinci videoda ne göreceğiz? Burada serbest cisim diyagramlarını göreceğiz bu videoda. Şimdi serbest cisim diyagramını çizmek bu konu için oldukça önemli. Yani bir cisme etki eden bütün kuvvetlerin gösterildiği, hem yönlerinin hem işte uygulama noktalarının ve büyüklüklerinin gösterildiği diyagramlara serbest cisim diyagramı adı veriliyor. İşte birden fazla kütle varsa eğer yine her bir kütle için ayrı ayrı bu serbest cisim diyagramlarını mutlaka çizebilmemiz gerekiyor. Konunun can alıcı noktası burası gençler. Şimdi önce şöyle çok basit bir örnekle başlayalım. Şimdi böyle bir cismimiz var ve buna bir F kuvveti uygulanıyor. Şimdi buna etki eden net kuvvetleri bir gösterelim. Tek tek bütün kuvvetleri gösteriyorum. Bu mesela ağırlık kuvvetimiz. Bunu daha önce öğrenmiştik birinci videodan, hatırlayın. Burada bir mg var. Yani buna ağırlık demiştik hatırlarsanız. Ağırlık kuvveti yerin merkezine doğru etki ediyor. Ve bir cisme de bir tane kuvvet etki ediyor. Aynı zamanda bunun bir tepki kuvveti var demiştik. Zeminden kaynaklanan şöyle bir tepki kuvvetimiz var. Ve hatta bu ikisi büyüklük olarak birbirine eşit demiştik şu şekilde. Şimdi şu an burada sürtünme olup olmadığını bilmiyoruz. Sürtünme varsa eğer, sürtünmeyi de birinci videodan hatırlayın. Her zaman hareket doğrultusuna ters yönde oluyordu. Hareket yönüne pardon. Her zaman hareket yönüne zıt oluyordu. Onu da şöyle göstereceğiz. Şu şekilde. Bu da sürtünme kuvveti. Bakın şu kuvvetlerin hepsini gösterdiğimiz diyagrama serbest cisim diyagramı diyoruz. Şimdi buraya gelelim. Mesela burada da böyle bir kuvvet uygulanmış. Bunun şöyle bir tepkisi olacak demiştik, hatırlayın. Daha önceki videodan. Şöyle duvardan şöyle bir tepki kuvveti oluşacak. N tepki kuvveti ve bu cismin aşağıya doğru, yani yerin merkezine doğru şöyle bir ağırlık kuvveti olacak. Ve tabii ki bu ağırlığı dengelemek için şu duvarla cisim arasında da şöyle bir sürtünme kuvveti olacak. İşte bu dört kuvveti gösterdiğimizde serbest cisim diyagramını çizmiş oluyoruz. Peki böyle bir durumda ne yapacağız? Yani belli bir açıyla eğer varsa, kuvvetimiz belli bir açı oluşturuyorsa yine ilk olarak ağırlığını gösterelim. Burası G. Daha sonra bu kuvvetin bileşenlerini almak zorundayız. Yani önce bir yatay bileşeni alacağız şu şekilde ve bir de düşey bileşenimiz var doğal olarak şöyle. Bunları gösterelim. Bu Fy, bu da Fx. Daha sonra ne var? Bu sağ tarafa doğru kuvvet uygulandığı için bunun ters yönde bir sürtünmesi var. Şu şekilde F sürtünme kuvveti ve tabii ki bir de buradan yukarıya doğru olan bir zeminin tepki kuvveti var. O da şu.
Tabii ki burada tepki kuvveti, şimdi hatırlarsanız birinci videodan ağırlıkla Fy'nin farkı kadardı. Yani onu da tekrar hatırlatmış olalım. Şöyle E, N eşittir, tepki kuvveti eşittir ağırlık eksi Fy kadardı. Yönü tabii ki yukarı doğru. Fakat farkı kadar oluyordu. Çünkü bu kuvvet ağırlığı hafifletici bir etki yapmış oluyordu. İşte serbest cisim diyagramı bu. Buna baktığımızda ise yine ağırlığını şöyle aşağıya doğru hemen gösterelim. G. Şimdi bunu da yine bileşenlerine ayırıyorum. Bir bileşen şöyle aşağıya doğru olacak. Diğer bileşen de şöyle yatay olacak gençler. Buna da dikkat edelim. Şimdi buradaki yatay kuvvet sağ tarafa doğru bu cismi itmeye çalıştığı için hemen sürtünme kuvveti onu zorlaştıracak etkiyle ters tarafa olacaktır. Bu da onun sürtünme kuvveti. Burası tabii ki F'in X bileşeni, burası da F'in Y bileşeni ve zeminden de yine bir tepki kuvveti oluşacak. N kuvveti. Şimdi burada dikkat edelim. Buradaki Fy ile G ikisi de aşağıya doğru, bakın yönlerine dikkat edin. Bunun yönü de bunun yönü de aşağıya doğru olduğu için N tepki kuvveti bu ikisini dengelemeye çalışacak. Yani G artı Fy kadar olacak. Şimdi böyle bir durumda ise, şimdi bu gibi durumlarda biz cisimleri ikiye ayıracağız ve her birine etki eden kuvvetleri tek tek göstereceğiz. Yani mesela önce bunu alıp buraya alıyorum. Daha sonra da M1'e etki eden kuvvetleri alıp burada göstermeye çalışacağım. Şimdi bu M2 kütleli cisim. Bu da benim M1 kütleli cismim. Şimdi buna etki eden kuvvetler neler? Bakın sağ tarafta bir ip etki ediyor buna. Hemen ipi gösteriyorum. İp. Şöyle bir T gerilme kuvveti etki ediyor. Zemindeki sürtünmeden dolayı sürtünme olabilir. Eğer sürtünme yoksa zaten onu dikkate almıyorsunuz ama ben sürtünmeliymiş gibi işlemlerimi yapıyorum. Zeminle şöyle cisim arasında bir sürtünme kuvveti var. Buna etki eden kuvvetler bunlar gençler. Buraya geldiğimizde, M1'e geldiğimizde bakın bir kere sağ tarafa doğru bir şurada gördüğünüz kuvvet uygulanıyor. F kuvveti. Daha sonra şu hemen arkasında ip var. Birinci videodan hatırlayın, ip itmezdi. İp her zaman çekerdi. Dolayısıyla bunu sağ tarafa kuvvet çekiyorsa ip de bunu sol tarafa doğru çekmeye çalışacak ve büyüklüğü yine T kadar. Çünkü aynı ipler. Sonuçta buradaki T ile buradaki T aynı olmak zorunda. Ve cisim sağ tarafa doğru çekildiği için oluşan sürtünmesi de kesinlikle sol tarafa doğru olacak sürtünme kuvveti. Bir de bunlara tabii ki ne ekleyeceğiz? Hemen ağırlık kuvvetlerini etki ediyoruz. Şöyle ikisine de ayrı ayrı ağırlıkları koyduk. Ve zeminden kaynaklanan bir de tepki kuvvetlerimiz var. Onları da şöyle gösterelim. Bu bunun tepkisi N2, bu bunun tepkisi N1, bu bunun ağırlığı gençler G2, bu da G1. Evet, serbest cisim diyagramları bunlar.
Eğik düzlemde bir cismimiz varsa şöyle alfa açısıyla oluyor olsun. Hemen bunun ağırlığını şöyle yerin merkezine doğru gösterdim. G kadar diye. Hatırlayın bunu bileşenlerine ayırıyorduk gençler. Şöyle ve şöyle. Şöyle. Evet, bu açıyı geometrik olarak taşıdığımızda şuraya geliyordu alfa diye. Ve buradaki kos bastırır, sin kaydırır demiştik hatırlayın. Burası mg kosinüs alfa kadar. Burası da mg sinüs alfa kadar oluyordu. Bir de zemine mg kos alfa kadar bir kuvvet bastığı için bunun hemen tepki kuvveti oluşacaktı. Özür diliyorum. Evet. Tepki kuvveti oluşacaktı. Şöyle zeminden şu şekilde. Ne kadar? O da mg kos alfa kadar. Bir de tabii ki bu şimdi aşağıya doğru sinüs bunu kaydırmaya çalıştığı için, sinüs bunu aşağı doğru kaydırmaya çalıştığı için sürtünme kuvveti de şöyle geriye doğru olacak. Ona da F sürtünme diyorum. Etki eden kuvvetler neler? Bakın 1 kaydıran kuvvet, 2 bastıran kuvvet, 3 tepki kuvveti ve 4 sürtünme kuvveti. Evet, böyle birbirini iten cisimlerde de yine ayrı ayrı çalışacağız. Yani öncelikle şu M2'ye etki eden kuvvetlere bakacağız. Onu burada inceleyeceğiz. Ve daha sonra da M1'e etki eden kuvvetleri de burada incelemeye çalışacağız. Şimdi önce M2'ye ve sonra da M1'e etki eden kuvvetlere bakalım. Şimdi gençler burada bir F kuvveti sağa doğru etki ediyor. Hemen onu gösteriyoruz. Şöyle bir F kuvvetimiz var. Sağa doğru itilmeye çalıştığı için oluşan sürtünmesi sola doğrudur. Hemen onu da şöyle gösterelim. Şöyle bir sürtünme kuvvetimiz var. Şimdi bu iki cisim arasında bir etki tepki kuvveti oluşuyor gençler. Yani birbirine birisi bu tarafa iterken diğeri de diğer tarafa itmeye çalışıyor. Dolayısıyla burada bu M2 kütleli cisme M1'den bir tepki gelecektir. M1'den tepki gelecektir. O da tepki diyelim. Tepki kuvveti. Ağırlık kuvvetimiz var aşağıya doğru. G dedik ona da. Ve bir de şöyle yukarıya doğru bir zeminin tepki kuvveti var gençler. Bu sefer de buna da N diyoruz. Evet. Bu kütleye etki eden kuvvetler bunlar. M1'e gelelim. Şimdi hemen şurada M2'den kaynaklanan buraya doğru bir tepkimiz var. Tepkimiz var ve bu tepki ile bu tepki aynıdır. Çünkü sonuçta birbirlerine etki ediyorlar. Bunu aynen iple bağlı cisimlerde olduğu gibi düşünebilirsiniz. Sanki aralarında ip varmış gibi. Daha sonra ne var? Bunun kendi ağırlığı var. Şöyle aşağıya doğru. Buna da G, hatta buna G2 diyelim gençler. Şöyle 2 numaralı kütle olduğu için buna da G1 diyelim. Ve bunun da tabii yerden bir tepkisi var. Buna da N1 dedik. Buna etki eden bir de sürtünme kuvvetimiz var. Sağa doğru burada bir tepkiden dolayı itme kuvveti olduğu için bunun da sürtünmesi yine sola doğru olacak. F sürtünme. Evet, 4 kuvveti de göstermiş olduk.
Şimdi bakın burada da üst üste cisimlerde şöyle bir şey yapacağız. Burada sürtünme var. Burada da sürtünme olduğunu kabul edelim. Yani K1 sürtünmesi ve K2 sürtünmesi diye. Şimdi bu şekillerde iki durum var. Bir tanesi burada gördüğünüz gibi kuvvet aşağıdan uygulanıyor bakın. Bir diğerinde de kuvvet üstten uygulanıyor. Her ikisini de ayrı ayrı görelim. Çünkü bunlar da oldukça karşımıza çıkıyor. Şimdi yine burada bakın önce şu kütleyi alacağım ve daha sonra da büyük kütleyi alacağım. Bakın dikkat edin, ayrı ayrı çalışıyoruz. Şimdi önce M1'i buraya aldık. Buraya da M2'yi aldık. Şimdi bakın M1'e etki eden kuvvetler. Önce şundan başlayayım çünkü kuvvet buna etki ettiği için önce M2 ile başlayayım. Bakın M2'ye hemen sağ tarafa doğru bir kuvvet etki ediyor. F kuvveti. Burada sürtünme olduğu için ve ben bunu sağa doğru çektiğim için doğal olarak bunun sürtünmesi sola doğru F sürtünme. Bunun ağırlığı var tabii ki yerin merkezine doğru. Fakat burada sürtünmesini bulurken kullanacağım tepki kuvvetinde gençler bu kütle de buna etki ettiği için onu da dikkat edeceğiz. Yani bunun normalde bir G2 ağırlığı var. Fakat bir de buna bu M1 kütlesinden dolayı şöyle gösterelim onu da. Bir G1 ağırlığı var gençler. Unutmayın, şunun ağırlığından dolayı bu cisme etki eden bir kuvvet var. Evet, şimdi bakın bu kütle için zeminden kaynaklanan sürtünme kuvvetini bulduk. Fakat bir de üstündeki cisimden dolayı bir sürtünme kuvveti etki edecek. Burası çok önemli. Burayı dikkatle dinleyin. Bakın biz sağ tarafa çektiğimiz için sürtünme de hareketi zorlaştıran bir etki olduğu için hemen bunun sürtünme kuvvetini şu şekilde gösteriyorum. Ve Fs cisimden kaynaklanan sürtünme kuvveti olduğunu belli etmek için de şöyle bir indis yazdım C diye. F sürtünme kuvveti cisimden kaynaklanıyor. Hangi cisim? Üstteki cisim. Şimdi bunu bulduktan sonra bu kütleye etki eden aynı sürtünme kuvveti bu kuvvetin yönünün hemen tersidir gençler. Dikkat edin. F sürtünme cisim. Yani şöyle diyelim. Burada da göstermeye çalışırsam belki daha rahat anlayacaksınız. Bakın buradan bu kütlenin buna etki eden sürtünme kuvvetinin yönü bu tarafadır. F sürtünme. Burada ise bu kuvvetin yönü bu tarafa doğrudur. F sürtünme. Tabii cisimden kaynaklanan sürtünme olduğunu söylemiştik. Yani aynı sürtünme kuvveti. Büyüklük olarak bunlar kesinlikle aynılar. Fakat alttaki kütle için sola doğru olan sürtünme kuvveti üstteki kütle için sağa doğru oluyor. Birini bulduktan sonra diğerini otomatik olarak ters yönde alabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Zaten buradaki sürtünme kuvveti doğal olarak ters yöne olacaktır. O da şöyle. Şu. Bu normal F sürtünme zeminden kaynaklanan sürtünme. Buna dikkat edelim. Daha sonra ne yapıyoruz? Buna etki eden diğer kuvvetleri de göstermeye çalışalım. Ağırlık kuvvetimiz var aşağıya doğru. G1 dedik.
Ve buradan bir tepki kuvvetimiz var doğal olarak. Şöyle N1 dedik. Sürtünme kuvvetimiz zaten bu. Başka da etkiyen bir kuvvetimiz yok. Gençler burada en önemli şey şurası işte. İki cisim arasındaki sürtünme kuvveti cisim alttaki cisime uygulandığı için kuvvet. Dolayısıyla onun sürtünmesi terse doğrudur. Üstten kaynaklanan cismin sürtünmesi ters. Aynı sürtünme kuvveti bu sefer bunun tam tersi yönde olacak. Yani şu sürtünme kuvvetinin tam tersi yönde olacak. O yüzden bakın buradaki FC cismi buraya koyduk. Buradaki FC cismi de buradan alıp buraya koyduk. Daha sonra tabii ki net kuvveti bulup ivme sorularını çözeceğiz. Evet, kuvvet üstten uygulanıyorsa bu sefer o zaman M1'den başlamamız doğru olacak. Neden? Çünkü hemen kuvvet buna uygulanıyorsa hemen ne diyorum bakın bunun sürtünme kuvveti bu tarafa doğrudur. Sürtünme kuvveti bu. O aynı sürtünme kuvveti bu sefer alttaki cisim için ters yön olacaktır tabii bu tarafa. F sürtünme cisimden kaynaklanan diyelim buna. Şimdi mavi kütleyi alalım buradan hemen. Şuna etki eden şeyleri alalım. Sonra da diğerini alalım. Bakın ne yapıyorum şimdi? M1 kütleli cisme etki eden kuvvetler. 1. Sorudan gelen bir kuvvet var. F. 2. Zeminden şöyle bir, daha doğrusu zemin, bunun burası bunun zemini olmuş oluyor. F sürtünme var. Tabii cisimden kaynaklanan, şu zeminle karışmasın diye şöyle C koyuyorum. Ağırlık kuvvetimiz var. G1 ve buradan bir de tepki kuvvetimiz var. Şöyle, o da nedir? N1. Bu tamam. Şimdi gelelim buraya. Burada da sürtünme olsun. Burada da sürtünme olsun gençler şöyle. Burada da bir K var. K1, K2 diyelim hatta. Farklı sürtünmeler olduğunu gösterelim. Şimdi FC cismin bunun için sola doğru olduğunu bulduk. O zaman bunun için hemen sağa doğrudur. Yani şurada bakın, hemen şurada bir sağa doğru F sürtünme var. Tabii cisimden kaynaklanan. Ha, bir de zeminden dolayı şöyle bir sürtünme kuvvetimiz var. Onu da gösterelim. Bakın onu da hemen zeminden kaynaklanan. Neden bunu sola doğru koyuyorum? Çünkü bunu hareket ettiren kuvvet bakın burada sağa doğru. O zaman bunun sürtünmesi sola doğru olacak. F sürtünme bu zeminden kaynaklanıyor. Ağırlık kuvveti var. Kendi ağırlığı var. G1. Üstteki cisimden dolayı ikinci bir kuvvet etki ediyor buna, ağırlık kuvveti. O da ne kadar? G1 kadar ve tabii ki bir de tepki kuvvetimiz var. O da N1. Evet. Başka kuvvetimiz kalmadı. Hepsini göstermiş olduk. Bakın tekrar özetleyelim hemen. Üstteki kütleye sağdan bir kuvvet uygulanıyor. F kuvveti. Sağa doğru F kuvvetinden dolayı hemen sola doğru bir sürtünme oluşuyor. Ağırlığını koyduk, tepkisini koyduk. Şimdi bu sürtünme kuvveti, cisimler arasındaki sürtünme kuvvetinin yönünü burada bu kütle için sola doğru bulduğum an diğerine hemen otomatik olarak sağa doğru koyuyorum. Sonra ağırlığını koyuyorum, tepkisini koyuyorum. Üstten gelen bir kütle var bakın şu. Onu da burada göstermemiz gerekiyor. Ağırlık var ve bir de sağa doğru çekildiği için sola doğru bir zeminde sürtünme kuvveti oluşuyor.
Evet, geldik buraya. Şimdi burada bunun hareket yönünü göstermiş bakın bu tarafa doğru. Dolayısıyla biz şimdi burada hem bu cisme etki eden hem de bu cisme etki eden kuvvetleri göstereceğiz. Şöyle yapalım. Şunu biraz daha şöyle yuvarlak olsun. Evet, şimdi bakın buna etki eden kuvvetler. Hemen burada göstermeye çalışalım. Bir, aşağı doğru bir ağırlığı var. Kendi ağırlığı. Bunun da kendi ağırlığı var. Dolayısıyla bunun için ne diyorum? G2. Bunun için de G1. Burada bir ipte bir gerilme kuvveti var. T kadar olduğunu kabul edelim ve aynı ip olduğu için bu da T kadar olacaktır. Dolayısıyla bunları alıp buraya taşıyoruz. İşte buna etki eden kuvvetler bir, ağırlıklar. İkincisi de şöyle ters yönde ipler gençler. Evet. Buradaki ağırlık G2, buradaki ip T, buradaki ip T, buradaki de G1. Şimdi bakın burada sistem sağ tarafa doğru şöyle saat yönünde gittiği için G1 ağırlığı daha büyük. G1 T'den büyüktür. Buradan bunu çıkartabiliyorum. G1 T'den büyük. Burada ise T G2'den büyüktür. Çünkü bunun yukarı gittiğini biliyorum. Bunun aşağı gittiğini biliyorum. Şu yönden dolayı. Dolayısıyla yukarı gidiyorsa burada T büyüktür. Bu aşağı iniyorsa G1 büyüktür. Bunu da söyleyebiliriz. Evet, bu sistemde ise şurada yine zeminde sürtünme olduğunu kabul edelim. Kuvvetler neler? Bakın önce bunun aşağıya doğru sistemi harekete geçirmeye çalışan bir G2 ağırlığı var. Burada da hemen bunu siz sağ tarafa doğru çekmeye çalıştığınız için hemen burada otomatik olarak bir sürtünme kuvveti oluşuyor. Ona da F sürtünme diyelim. Başka neler var? İp var. İpteki gerilme kuvvetleri var. Ve hemen şöyle ipler çekiyordu hatırlayın. Mutlaka ipleri T olarak göstereceğiz. Bu da buradan çekiyor T olarak. Burada ağırlık var aşağıya doğru. Aşağı doğru bir G1 ağırlığımız var. Ve zeminden kaynaklanan bir de tepki kuvvetimiz var. N1. Burada da başka bir şey yok. Zeminle herhangi bir temas olmadığı için, herhangi bir yüzeyle temas olmadığı için başkaca kuvvet yok. Şimdi bakın bunları buradan güzelce şöyle kesip alacağız. Bunu da buradan kesip alacağız ve etki eden kuvvetleri burada gösteriyorum. Yani ayrı ayrı çizmenin faydası oldukça önemli. O yüzden tek tek gösteriyorum. Bakın bu nedir? Bu buradan kaynaklanan G1. Hemen şurada zeminde bir sürtünme kuvveti var. Hemen şurada bir tepki kuvveti var ve şurada da bir ip kuvveti var. Hemen gösterelim. Bakın bu ip, bu tepki kuvveti zeminden gelen N1, bu da sürtünme kuvveti. Diğerine geldiğimizde ona iki tane kuvvet etki ediyor. Birincisi aşağıya doğru bir ağırlık, ikincisi de ipteki gerilme kuvveti. Bu T, bu da G2. Evet, eğik düzlemde olduğunda ne yapacağız gençler? Buna da dikkat edelim şimdi. Bir kere hemen bir ağırlığımız var ve burada da şu anlama geliyor. Bu A ivmesiyle aşağıya doğru giden bir cisim. Ona göre şimdi ayıracağız. Burası neydi hatırlayalım. M, G. Bunun bileşenlerini ayırıyorduk. Şu şekilde.
Şu şekilde bileşenlerini ayırdık. Aşağı doğru giden bir cismine tabii ki doğal olarak sürtünme kuvveti şu yönde olacak. Şöyle sürtünme kuvveti ve bir de bunun tepki kuvveti olacaktı zeminden kaynaklanan. Ona da N diyelim. Etkeden kuvvetler bunlar. Yani bir tanesi şu. Bakın F'in X bileşeni, F'in X demeyelim de şöyle sinüslü bileşeni diyelim. Mg sinüs alfa. Burası da mg kosinüs alfa. Alfa tabii buraya geliyordu, unutmayın. İşte 4 tane kuvvet bakın. Mg sin alfa kaydırıyor. Mg kos alfa bastırıyor. N tepki kuvveti ve oluşan sürtünme kuvveti. Serbest cisim diyagramı bu. Aşağı bir kuvvetle çekilirse bu sefer ne yapacağız? Tabii ki yine burada bir alfa açısı olduğunu söyleyelim. Aynı mantıkla yine bunun zemine şöyle yerin merkezine doğru bir ağırlığı var. Yine mg ve bunu yine bileşenlerine ayırıyorum. Şöyle. Burası yine mg kosinüs alfa. Burası da mg sinüs alfa. Aşağı doğru kuvvetle çekildiği için sürtünme kuvveti yine onun hemen tersi yönünde sürtünme kuvveti. Bu sefer ekstradan bir de kuvvetimiz var. Ve tabii ki tepki kuvveti olmazsa olmazımız. Onu da hemen şöyle gösterelim. Bakın bu sefer 5 kuvvet etki ediyor. 1 tepki kuvveti, bastıran kuvvet mg kos alfa, kaydırmaya çalışan F ve bir de burada mg sinüs alfamız var. Ve bunların tersi yönünde oluşan bir de sürtünme kuvvetimiz var. Evet. Şimdi net kuvvet etkisinde cisimlerin hareketi nasıl olacak buna bakalım. Bir sistem net kuvvet etkisinde ise mutlaka ivmeli hareket yapıyor. Net kuvvet varsa ortada mutlaka ortada bir ivme var diyoruz. İşte kuvvetlerin netini bulacaksınız. Burada aynı yönlü olduğu için topluyorsunuz. Burada çıkartıyorsunuz. Burada da aynı şekilde çıkartıyorsunuz. Kimi kimden çıkartacağınıza bakacaksınız. Net kuvveti buldunuz. Eğer uygulanan net kuvvet cismin hareket yönünde ise o zaman bu sistem hızlanır gençler. Sistemde mutlaka hızlanma olacaktır. Diyelim ki etkiyen net kuvvet bu sefer hareket yönünün tersinde oluştu. O zaman bu sistemde yavaşlama olacaktır. Buradaki ivme hızlanma ivmesi, buradaki ivme yavaşlama ivmesi olacak. Bitti serbest cisim diyagramı olan bölümümüz. İkinci video sadece serbest cisim diyagramlarını incelemek için oluşturdum. Şimdi üçüncüsünde Newton hareket yasaları bölümünü inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize şimdiden başarılar.